Evet, devam edelim arkadaşlar. dört zincir çekiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Ördüğümüz parçayı elimize alıyoruz. Yine ipi kestiğimiz noktadan başlıyoruz. Şu uçtan değil de şu ipi kestiğimiz uçtan başlıyoruz. Burada arkadaşlar beş tane sık iğnemiz vardı. beş sık iğne olarak örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. beş sık iğnemizi ördükten sonra beş, e, dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Dönüyoruz ve üzerine üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Daha sonra şuradaki beş sık iğneyi tekrar örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve üç tane, dört tane zincir çekmiştik en başta. Bunun üzerine üç tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki ve üç. Evet, sıramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ee, burada sıra sonunda toplamda dört zincir, beş sık iğne, dört zincir çekip üzerine sık iğne yapmıştık. on bir sık iğne elde ettik. Bir zincir çektik, döndük. Burada iki sıra boyunca hiç artırma eksiltme yapmadan on bir sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Evet, toplamda üç sıra boyunca şu kısımda on bir tane sık iğne yaparak ilerledik. Bir zincir çekip dönüyoruz ve azaltmalara geçiyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. Arada yedi tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonda kalan iki tane sık iğneyi tekrar azaltıyoruz. Şu şekilde bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz baştan ve bir, iki, üç, dört, beş sık iğne örüyoruz. Sonda kalan iki sık iğneyi tekrar azaltıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz.
Arada üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki ve üç. üç sık iğneden sonra kalan iki sık iğneyi tekrar azaltıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Bir tane azaltma yapıyoruz. Bir tane sık iğne örüyoruz ve tekrar bir tane azaltma yapıyoruz. Ve burada son sıramız olmuş oldu arkadaşlar bu. Son sıramızda şu tepe kısmında üç tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bu ipimizi kesiyoruz. Aynı parçadan bir tane daha örüyorsunuz arkadaşlar. Aynı tarif ile. O zaman ipi kesmiyoruz ve birleştirmeye geçeceğiz. Evet, iki tane aynı parçadan ördük. Şimdi arkadaşlar şu arkada kalan ipler içe kalacak şekilde, şurada da bakın arkada ipler var, içe kalacak şekilde şöyle iki parçayı üst üste koyuyoruz ve etrafını bunun sık iğne yaparak dolaşacağız. Evet arkadaşlar, birleştirmede şöyle ilerledim biraz. Şu kadar bir açıklık kaldı. İçine birazcık elyaf doldurdum. Bakın şu şekilde. Elyafınızı şu uç kısımlara parmağınızla biraz daha şöyle iterek doldurursanız daha güzel bir görüntü elde edersiniz. Şu şekilde birazcık da uçlara bastırarak dolduralım elyafımızı. Ve birleştirmeye devam edelim. Sık iğnelerle birleştiriyoruz. Ve arkadaşlar şu uç kısımlarda, şu uç kısımlarda aynı ilmeğin içerisine iki kere battım ben. İki sık iğne yaptım, yani çift battım ki şöyle şu tarafa doğru bir katlanma olmasın. Şu üç, üç, üç kısımlara geldiğiniz zaman siz de çift batarak ilerleyebilirsiniz. Yani şu şekilde bakın, şuraya bir tane sık iğne yapalım ve uç kısma geldik. Bir sık iğne buradan, bir sık iğne alttaki bir parçadan alıp örüyoruz. Aynı ilmeğin içerisine bir tane daha batıyorum. Bu şekilde battığınız zaman burası bir çekme olmaz arkadaşlar. Şuraya bir miktar daha elyaf dolduralım.
Şöyle tığınızın arkasını da kullanabilirsiniz. Küçük bölümleri elyaf dolumu yaparken uç kısımları tığınızın arkası ile elyafınızı itebilirsiniz. Çok az bir açıklık kaldı. Burayı da birleştirip ağacımızı tamamlayacağız. Evet, sanırım bu kadar elyaf yeterli olacak. Devam edelim birleştirmemize. Bir ilmek önden, bir ilmek arkadan alarak sık iğne yaparak açıklıkları kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu en uç noktada bir tane ilmek kaydırma yapalım. Bir zincir çekelim ve ipimizi birazcık uzun bırakıp keselim. Daha sonra bu ipimizi arkadaşlar bir iğne yardımıyla içeri alabilirsiniz. Şu an benim iğnem şöyle, şurada bir iğnem var. Şöyle göstereyim size. Bu ipinizi şöyle bir noktadan girebilirsiniz ve herhangi bir noktadan çıkıyorsunuz. Daha sonra da şurayı kesip makasınızın ucuyla iplerinizi içeri doğru iterseniz güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. İşte arkadaşlar, bu da kırmızı bir çam oldu. Ee, bunun üzerine ben şöyle küçük düğmeler kullandım ya da bir jüt ip kullandım buna. Buna bir kurdale kullandım. Bu kırmızı içinde yine şöyle küçük bir düğmem var. Bunu buraya dikeceğim arkadaşlar. Üzerinde de şöyle bir kurdalem var. Bunu şöyle şu şekilde yapıp şöyle dikeceğim. Ve çam ağacımı bu şekilde ben süslemiş olacağım. Siz de dilediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Ve dilediğiniz renklerde yapıp istediğiniz alanlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.